Allah'ın emri birdir.
Evet.
Allah'ın emri bir olduğuna göre yüz suhuf dört kitabın asıl varlığı Ehl-i Beyt'in adaleti kanunu üzerine gelmiş. yüz yirmi dört bin peygamber de yine Ehl-i Beyt'in varlığı olan Naci ile Naciye'den gelmiştir. Hiçbir peygamber, hiçbir kitap ayrı ayrı din, ayrı ayrı mezhep, ayrı ayrı yol getirmemiş. Hepsinin Allah'ın asıl dini Hakk'ın emri rızasıdır, Hakk'ın adaletidir. Bu konuda Hazreti İsa şöyle diyor. Biz diyor hastalar için geldik, sağlama hekim gerekmez. Buradaki mana şunu söylüyor. Eğri yolda olanları doğru yola getirmek için biz geldik. Zaten doğru yolda olan doğru yoldadır diyor. Peygamber Efendimiz de diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim. İncil'i okuyoruz, doğru yolu gösteriyor. Tevrat'ı okuyoruz, doğru yolu gösteriyor. Kur'an'ı okuyoruz, doğru yolu gösteriyor ve kötülükleri men ediyor. Allah'ın ayrı ayrı dini mezhebi yoktur diyor. Allah'ın dini mezhebi Hakk'ın emri rızası, Hakk'ın kanunudur diyor. Ve cümle peygamberler yüz suhuf dört kitap da bu Allah'ın emrini insanlara tebliğ etmek için gelmişler. Ama ne çare ki diyor, Hazreti Musa'dan sonra Tevrat azgınların eline geçti. Azgınlar Tevrat'a uymadı, Tevrat'ı kendine uydurdu. Hazreti İsa'dan sonra diyor İncil azgınların eline geçti. Azgınlar İncil'e uymadı, onu kendine uydurdu. Hazreti Muhammed'den sonra diyor Kur'an azgınların eline geçti. Kur'an'a uymadılar, Kur'an'ı kendine uydurdular. Ayrı ayrı din, ayrı ayrı mezhep, ayrı ayrı yol icat ettiler. Bu insanlık alemini de birbirine düşman ettiler. Ama ne çare ki Peygamber Efendimizin bir hadisinde diyor ki Musa'nın ümmeti Musa'dan sonra yetmiş bir fırkaya ayırdılar. yetmişi helak oldu, biri kurtuluşa erdi. İsa'nın ümmetini İsa'dan sonra yetmiş iki fırkaya ayırdılar. yetmiş biri helak oldu, biri kurtuluşa erdi. Benim ümmetimi de benden sonra yetmiş üç fırkaya ayıracaklar. yetmiş ikisi helak olacak, biri kurtuluşa erecek. Sahabeler soruyorlar, ya Resulullah, bu kurtuluşa eren fırka hangi fırkadır? Güruh-u Naci fırkasıdır. Benim Ehl-i Beyt'imin fırkasıdır diyor. Onun için diyor Ehl-i Beyt'im hakla beraber, hak Ehl-i Beyt'imle beraber, Ehl-i Beyt'im Kur'an'la beraber, Kur'an Ehl-i Beyt'imle beraber.
Tevrat olsun, İncil olsun, Zebur olsun, Kur'an olsun cümlesi Ehl-i Beyt'ten bahseder. Hazreti Ali Efendimizin Tevrat'taki ismi Eli'dir. İncil'deki ismi İlya'dır. Kur'an'daki ismi Ali'dir. Yine Hazreti Musa'nın Tevrat'ında on iki oymaklar mukaddestir. Hazreti İsa'nın İncil'inde on iki havariler mukaddestir. Hazreti Peygamber Efendimizin de on iki imamları mukaddestir. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinin on ikinci ayetinde buyuruyor ki, biz levh-i mahfuzda her şey İmam Mübin'e beyan eyledik. İmam-ı Mübin Hazreti Ali Efendimiz ve evladıdır. Bu kainat bunların emriyle var olmuş, bir gün bunların emriyle de yok olur. Ama ne çare ki Hazreti Musa'nın din alimleri, Hazreti İsa'nın din alimleri, Hazreti Muhammed'in din alimleri bu dini kendi saltanatı çıkarı için kullanmışlar. İnsanları bölmüş, parçalamışlar, mezheplere ayırmışlar ve dini de kendi saltanatı için kullanıyorlar. Allah'ın emrinden bu insanları uzaklaştırdılar. İnsanları doğru yoldan eğri yola götürdüler. Adem'in devrinden bugüne kadar onun için nice afatlarla, nice tufanlarla, nice kargaşalarla, nice depremlerle, nice savaşlarla insanoğlu helak olup gidiyor. Elini vicdana koysunlar, kendi çıkarını terk etsinler, bütün insanlık alemi Hakk'ın emrinde birleştirmiş, birleştirsinler. Birleştirmezlerse onun için İncil din alimlerini suçluyor, Tevrat din alimlerini suçluyor, Kur'an din alimlerini suçluyor. Ve gerçeği, hakikati de halktan gizlerler, dini de kendi saltanatı çıkarı için kullanırlar.